Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır sanmayın ki beni unuttular. Hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir. Abi şu şeyden çıkmam lazım yalnız. Bluetooth'tan çıkmam. Hah, çıktım. Yaşandı bitti. Saygısızca. Evet. Millet. Eve gitmeden bir selam vereyim dedim size. Hangisini açsak?
Oha. Evet, selam verecek kimsemiz yok galiba. İyileşir, iyileşir Hatice. Allah şifa versin kardeş. Bence sen oğlunla ilgilensene yani. Burada bunu bana sormamalısın. Şu anda oğlunla ilgileniyor olman lazım değil mi Hatice? Ne dediler sana? Yanlış söylemişler. Bak bir OkurBaz var. Git oğlunu sor. O söyler. İyi olur mu olmaz mı diye. Beni mi söylediler? Bana mı gönderdiler seni? Yanlış söylemişler Hatice. O ben değilim. Ama hoş geldin. Of çok ışık be. Tamam böyle olsun. Evet beğenin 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 yayınları. Mersi. Selam Eren, hoş geldin. Sağ ol canım benim. Selamın için, abone olduğun için, geldiğin için, yazdığın için. O otuz beş diyecekmişim lan. Artık o kadar yaşlıyım ki hayal kurmaya başladım. kırk beş yaşındayım kanki. otuz beş değil, kırk beş yaşındayım. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Erencim. O kadar çok doktorlara götürdün, iyileştiremediler. İyileşmez diyorlar. Sen de dedin ki bir bana sorayım. Yani o kadar doktora sorduktan sonra YouTube'da bu saatte arabanın içinde yayın açmış olan bir adama sorayım. Belki biliyordur dedin, öyle mi? Hatice, beni bu kadar önemsediğin için teşekkür ederim ama bence bu kadar anlam yüklemeyelim birbirimize. Denize düşen yılana sarılır diyelim. Ben ne yılanım ne de şifacıyım kanki. Sadece öyle bir şey. Muhabbet kuşu gibi düşün. Bir ikiniz mi varsınız şu anda ya? Bütün Türkiye ne yapıyor? İşten mi dönüyor? Yemek mi yiyor? Ne yapıyor? Diziler mi başladı? Ne yapıyorsunuz?
Evet, bir kahve içtik, bir dışarıdaydık. Dedim ki az muhabbet edelim, bakalım kim var kim yok. Pek muhabbetşinas değilsiniz galiba. Pek havanızda değilsiniz. Daha herhalde evlerde taşlar yerine oturmadı. Kanki fikrim olsa ne faydası olur ki? Fikir. Adamlar okumuşlar, altı sene okumuşlar. Onlar bir fikir üretme, üretemedi ya da ürettiler, bir faydası olmadıysa. Benim üç kuruşluk fikrimin sana ne faydası olur? Aynı zamanda da terzi kendi söküğünü dikemez dedikleri o terzi benim işte. Benim bir sürü söküğüm varken sana nasıl Hatice? Değilim yani. Ben de çok sağlıklı değilim canım benim. O doktorlara ben de görüneceğim galiba yakında. O yüzden sen benim boşluğuma gelir de akıl falan verirsem sakın ciddiye alma beni, tamam mı? Sen yine bir bilene sor her zamanki gibi. Güzelini yapmışsın, doğrusunu yapmışsın. Hatice, bunu devam ettireceğiz mi böyle ya? Hı? Sürdürecek miyiz bunu? Oynayacak mıyız bu oyunu? Yeter edelim ya. Ya sohbet edelim Hatice, olur mu? Sen beni anladın, ben seni anladım. Bak tanıştık da, gevezelik de yaptık. Diyelim ki yedim. Tamam. Anladım da seni. Gel baştan başlayalım. Olur mu Hatice? Her şeye yeniden başlayalım. Yoksa birbirimizden sıkılacağız. Hani bu başlamamış ilişki bitecek. En azından sen ısrar edersen benim için sıkıcı olmaya başlayacaksın. Durucuğum, hoş geldin. İyi bir tanıdık geldi çok şükür. Duru, ne haber kız? Kapattın mı dükkanı? Saydın mı paraları?
Ben de akşam akşam evime giderken bir merhaba diyeyim dedim. Evde de bir curcuna var şu anda. Bir yerleri söküyorlar, ediyorlar, kaldırıyorlar falan. Özellikle biraz araziyim. Onun da biraz bitmesini bekliyorum. Öyle işte. Kız Duru, bir de ne söyleyeceğim sana. Erken saatlerde, yani benim için erken saatte çok güzel yayınlar açıyorsunuz. Giriyorum, dinliyorum. Sakın aklına şey gelmesin, hani tenezzül etmediğimden, konuşmadığımdan falan filan değil. Evde herkes kendi köşesine çekilmiş oluyor. Oğlan bir tarafta oturuyor, hanım bir tarafta oturuyor. Ee, ben kulaklığımla dinliyorum sizi. İşte hanım dizisini izliyor, oğlan bir şey oynuyor derken yani konuşacak durumda değilim canım benim. O yüzden sadece dinleyebiliyorum. Ee, aşk olsun. Vallahi billahi kız. Evde dedim ya, herkes kendi halinde olduğu için o esnada ben konuşuyor olsam hayırdır ya ne yapıyor bu adam diyecekler. O yüzden sadece dinliyorum. Zevkle dinliyorum. Bir şeyler yazma ihtimalim olsa yazacağım ama zevkle dinliyorum. O yüzden. Canım benim, canım benim. Ay, dışarıdaydım. Marketteydim. Sonra bir kahve içtim. Sonra viskim bitmişti. Dedim ki bir viski alayım mı? Sonra dedim ki alma. Üç gündür temizim. Hani öyle diyorlar ya müptezeller Duru. Temizim temizim diye. Üç gündür temizim kız. O yüzden üç gündür çok sıkıcıyım. Bugün de çok sıkıcıyım. Bugün de içmeyeceğim hiçbir şey. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Biraz detoks yapıyoruz. Zehirleri atıyoruz üstümüzden. Ay ya <laughs> o kadar mı? O kadar mı seviyorsun beni ya? O kadar mı sevmiyorsun ya? Bir sakallık yani kıla yüne mi kaldı bizim sevgimiz, birbirimize verdiğimiz değer? Kılla yünle mi ölçülüyor? Aşk olsun, aşk olsun Durucum ya. Kaymak gibi çocuğum işte. Çocuk dedim kendime bu arada. Kıçımın kılı ağarmış, affedersin. Çocuk dedim ya lan kendime. Var var.
Ya tamam, kesmeyeceğim, kesmeyeceğim bir daha, tamam. En azından kesersem haberiniz olmayacak. Yayın açmayacağım. Afyonlu değilim ama üniversiteyi Afyon'da okudum. Öyledir vallahi. Özellikle sakal gibi değil mi? İspanyol bir tane kadın varmış. Şeyde rast geldi. Instagram'da rast geldi. Çocuğun biri video yapmış. Bütün Avrupa kadına aşıkmış abi. O zamanlar öyleleri seviliyormuş. Bildiğin şişman bir kadın. Kaşlar birleşik. Özellikle birleştiriyorlar. Kaşlar birleşik ve hafif bıyık var. Kadının öylesi makbulmüş. Ee, intihar edenleri olmuş kadının falan. yüz altmış yüz yetmiş aşığı var falan. Böyle bir kadın. Görsen ama yemin ederim erkek zannedersin. Şimdi bir ona bak, güzel. O da güzel. Şimdiye gel, işte üç yüz sene sonrasına gel. Bir de Duru var, o da güzel. Enteresan. Geçtim kanki. Duru sen daha güzelsin tabii ki de. Ne demiştim ben senin için? Cehennemi yakan ateş. Duru Lice. Girin profiline, hayran olun kendisine. Değil mi Berk'cim? Duru'ya bundan sonra cehennemi yakan ateş lakabını takıyoruz. Öyle anıyoruz kendisini. Cengiz yanlış anlama da Afyon'da ne sıkıcı yerdir be abi. üç senem geçti orada. Allah'tan çok böyle az az üç senem geçti. Yani böyle resmen bir üniversite öğrencisi gibi baştan sona durmadım. Yoksa deli çıkardım ben oradan ya. Abi içmekten başka hiçbir şey yapamıyorduk. Çünkü hep kar, hep soğuk. Hiç de yapılacak bir şey yok. Evde al iç, al iç, al iç. Berk, bunu yazan sen olmuş olamazsın ya. Aferin sana. Süperisi. Ama oğlum o zaman kömür yanıyordu Afyon'da. Ya dışarıya çıkıyordum. Ne bileyim, üstümüz başımız kömürle, beyaz bir şeyle dışarı çıkmana imkan yok. Açık renk bir şeyle. İs, e, kömür falan oluyordun böyle. O kadar gıcıktı. Nefes alamıyordun. Şimdiki gibi değil öyle. Doğalgaz falan filan değildi çok. Süperisi ne oldu ya? Amerika'ya gittimin nesini geri çekiyorsun?
Bir halı malılar alındı, bir şeyler alındı. O halılar falan değişiyor şimdi. Hiç sevmediğim şey aramızda kalsın. Apo tut şunu şuradan tut şuraya çekelim, şunu şuradan al şuraya yapalım, şuraya bakalım bir süpürge tut. Dur şu şöyle olmuş mu böyle olmuş mu diye deli darlanırım. Dedim ben arkadaşlarla kahve mave bir kahve içtik. Bir marketten bir iki bir şey alacağım vardı. Şimdi de tahmin ediyorum daha bitmemiştir. Son rötuşlar atılıyordur. Niye, ne oldu ki? Aa, dövme peki Berk? Dövmeye müsaade var mıymış? Oğlum basarsın fondötene gitmeden mülakata. Bas fondöteni falan bas giderken. Bir sürü makyaj malzemesi var yani. Al bak. Anlamaz ki. Böyle göstereceksin dikkatini çekmeyen bir yerdeyse. Tabii be abi. Oğlum görmüyor musun kadınları falan? Yüz yapıyorlar kendilerine ya. Baştan aşağı değişiyorlar. Oğlum yalnız Berk aklıma ne geldi biliyor musun? Nasıl bahtsız bir işin var? Kabin memurluğu. Hani bir işlerde biriyle bağlanır ya hani bir iş. İşte şefle, şüfle, mekanın sahibiyle, şunla bunla. Abi atıyorum hani Türk Hava Yolları'nın nesiyle bağlayacaksın oğlum ya? O yüzden de çok şeysin ya. Ee, çok talihsiz bir sektör. Hani hakikaten bileğinin hakkıyla girmen lazım. Seher kız sen neredesin? Özledim ben seni ya. Sen yaşıyor musun? Seher beni öyle dövüp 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 lafla sonra bir anda kaybolamazsın. Bir anda hiçbir şey olmamış gibi yapamazsın böyle. Nasılsın Seher'cim? Bak unuttum bile seni. Sen neydin? İç mimar mıydın? Öyle bir şey okuyordun sen. Mimar mıydın? İç mimar mıydın? Daha olacak mıydın? Olmamış mıydın? Nasıl gidiyor hayat?
Arada geliyor musun yine? E, olur o kadar, olur o kadar. Yaşam mücadelesi denmez onlara ya. Biz de geçtik onlardan. Abartmayın bu kadar. Tamam, zorlu zamanlar ama güzel zamanlar. Geliyor musun arada yayınlara yoksa hiç mi gelmiyordun? Şimdi öyle rast mı geldin? Sende çünkü var biraz öyle bir huy. Biraz saklambaç oynamayı seviyorsun sen. Evet evet, bu da dövüyordu Berk. Berk dün Nur geldi. Sen var. Aa, dün vardın sen, evet. Dün Nur geldi bütün uğursuzluğuyla akşamımıza çöktü. İnternet falan kopardı gitti. Seher'cim seni unutmak mı? Seni unutmak mı? Öyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Sen neler yaşadın? Benim travmalarım daha yeni yeni iyileşiyor. Olsun, gönüller bir olsun Seher'cim. Sağ ol. Arada böyle selam vermen yeter. Ama dediğim gibi seni unutmak mümkün değil yani. Biraz psikolojik destek aldım senden sonra. Şimdi iyiyim. Şimdi baş edebilirim seninle. Yani sıkıldığın zaman yine dövebilirsin Seher'cim. Sıkıldığın zaman yine sallayabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Senin için buradayım. Ben de artık Seher'cim hep gece yarısından sonra yayın açıyorum bu arada. Nevzat. Nevzat eve geçeceğim kanki. Bu bir kısa bir merhaba, öyle diyelim. Seher'cim ben de artık dediğim gibi hep gece yarısından sonra ya- yayın açıyorum. Artık iş güç değişti benim biraz. Hep gece Türkiye saatiyle biri falan buluyor yayın açmam. O yüzden de rast gelemiyor olabiliriz. Sen biraz e, erken uyuyorsan yani. Ama ne diyelim, gönüller bir olsun. Ay çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim. Sizin ağzınızdan böyle iltifatlar, güzel şeyler duymak. Durucum orada mısın Durucum? Duy duy. Bir de Seher hani bir kurşun atmadığı kalmayan bir izleyicimiz bana. Hep böyle döver, vurur, eder. Yerimden kalkamam. Acile falan giderim yayından sonra. Bak ne diyor? Tarz değişikliğine gitmişsin, yakışmış diyor. Seher'cim benim bu parlaklığıma, sakalsızlığımdan hiç haz etmeyen var. İlla diyorlar ki böyle sakalını bırakacaksın, kıllı yünlü bir adam olacaksın. Bu parlaklık ne böyle, tavuk musun sen diyorlar. Ee, yani.
<laughs> Sen tür değişikliğine gitmişsin Berk'cim. Arizona kertenkelesi. Ay hadi bakalım, çok sevindim. Aferin size. Aferin size gençlik. Düğün ne zaman inşallah? Seher sen muhtemelen o zaman bu gidişle bir dahaki geldiğinde <laughs> Yüce gönüllü Seher. O zaman enişte beye çok teşekkür ediyorum. Yani e, bizi böyle ağırladığın için, bizi böyle kabul ettiğin için enişte beye çok teşekkür ediyorum. Düğün ne zaman? Muhtemelen bir sonraki yayın çocuğunla beraber gelirsin. Ama sevindim senin için. Güzel güzel. Gençlik. O ne lan? Aysız okuyamıyorum. Yüzüğü takılmış. Crazy Lime. İyiyim, senden ne haber? Hadi bakalım inşallah Seher'cim. Şu yönden de ee, tebrik ediyorum seni. Sizin gibi gençler böyle kararlı bir şekilde ilerisini düşünerek böyle adım atmaları bu şekilde güzel. Aile kurmak istemeleri çok görülen bir şey değil. O anlamda da bravo size. Aa ben de anladım. Şimdi okudum anladım Berk'cim. Crazy Lime. Söyle kanki, söyle ismini. Hadi söyle de eve geçeyim ben de. Akşam gece yayında görüşelim. Seher'cim seviliyorsun, hatırlanıyorsun. Artık bizim demirbaşlarımızdansın. Bu saatten sonra sen senede bir kere de gelsen bizim Seher'sin. Yengemiz Seher'sin bundan sonra. Ağır abla Seher'sin, artık yüzük var.
Berk onu yani öyle bir kasanın içinde saklamaları lazım ki ayrı bir banka yapmaları lazım oraya. Neyse arkadaşlar, ben yavaştan eve kaçayım. Seher'cim enişte beye çok selam söyle. Ara ara senden haberdar olmak güzel. Dediğim gibi artık daha çok gece yarısından sonra yayın yapıyoruz. Öyle arada kaçak merhabalar olabiliyor. Çok nadir. Berk'cim müsait olursan inşallah gece görüşürüz. Hadi cümleten görüşmek üzere. Ciao.